Oo, bu.
Dayı gel, dayı gel.
Orospu çocuğu.
Dayı ne yapıyorsun ya?
Ama söylüyorlar ya.
Adamları
Başka bir biz laf atarım diye konuşuyorlar.
Abi ben nereye düştüm ya? Nereye düştüm ben abi ya?
Ben bir şey söyleyeceğim.
Sokakta kendini bilmez insanlarla konuşursan.
Aç lan Müslüm Baba'dan bir aç. Müslüm Baba'dan bir şarkı aç. Nereye düştüm ben ya? Jilet verin lan bana. Jilet yeter mi? Yeter.
Hayır kardeşim.
Yine alabiliyor musun?
Yok alamıyorum. Nereden Alamıyorum ki nereden
Alamıyoruz. Bir şey daha diyeyim. Bir şey daha diyeyim.
Mehmet amca.
Bir şey daha diyeceğim. Adam köprü yapmış, üzerinden geçemiyor kimse, pahalı. Köprüden geçemiyor. Tayyip'ten para almış konuşuyor. Köprü yapılmış kimse geçemiyor. Tayyip'ten para almış konuşuyor. Halk aç susuz, kötü durumda. Halk aç, kötü durumda, kötü durumdayız.
Sana devrediyorum.
Ke İmamoğlu gelecek. Güllü gülistan olan.
altmış.
Saygılı ol beyefendi be.
Hadi yiyip içip yatıyorsunuz, maaşınızı alıyorsunuz.
Ya Allah senin gözüne gözüne dizine dursun be. Hey.
Bankadan paranı almıyor musun?
He?
Her ay gidiyorsun tıkır tıkır maaşını alıyorsun.
Ney?
Memleket batmışsa sen maaş alabilir misin?
He. Ben mi?
Evet.
Az kaldı merak etme, yakında yakında batıyor.
Memleket Hadi Be, yürü
Bu, bu gidişe batıyor, sen hiç merak etme.
Hadi be.
Hadi.
Biz maaş, maaş, Maaş kuyruklarında öldük biz para alırken.
Yaşına başına ayıptır be.
Haberin var mı?
Nereden, nasıl öldün ya?
Tabii.
Nasıl öldün? Ne
iki binde maaş kuyruklarında ölmedi mi millet? Emekliler maaşı ku emekler alırken.
ya amca, Ya amca sen, sen...
Şimdi dört dörtlük cennette yaşıyorsunuz.
Cennette
öldük, bittik.
Ya sen nereden geldin buraya?
Hadi canım siz de ya.
Sen nereden geldin buraya?
Ben Merih'ten geldim.
He?
Sanki ben burada yaşamıyorum.
Sen mi? Sen demek gözlerin bağlı.
Hadi gidin be.
Seni, seni
Memleketi gözleriniz kör olmuş.
Konuşturma şunu.
Konuşsun abi.
Hastanelere gitme.
Sen, sen konuşuyorsun.
Sen hastanelere gittin mi?
Niye konuşmuyorsun?
Hastanelere.
Biz emekliyiz, aciz, aciz.
Hadi ben sen de.
Aciz, aciz.
Boş ver sen.
Bana göre sen yanlış konuşuyorsun.
Ben yanlış konuşuyorum.
Evet, bana göre öyle.
Niye?
E, siz öyle, öyle.
Tamam, var mı benim?
Sen memnun dişlerini yaptır, ondan sonra gel konuş buraya.
Yanlışın bir tanesini söyle.
Ya bırak Allah'ını seversen. Hangisi? Bir tane hepsi yanlış. Etten bahsediyorsun.
Ya konuşturma, şunu konuşturma.
şunu Ne demek ya? yüzde doksanı domuz eti yiyorlar.
Ne demek?
Sığır etleri onun için ucuz.
Şunu konuşturma. Ne demek?
Alman.
Herkes konuşuyor.
Allah bırak bırak ya, bilmiyor muyuz?
Memleketimiz cennet içinde yaşıyor.
Allah. Bir iki tane makarna bırak. Makarna bırak, makarna bırak.
Hadi.
Nasıl koşar gelecekler? Ya bunlara gençlere gençlere. Bunlar ölmüş.
Yerle bir oldu onlar.
Bunlar çöpe çöpe.
Öyle de, öyle deme.
Hadi be.
Vohin.
Faşistleri konuşturmayın başına bak.
Cenneti mahvettiniz, millet perişan ettiniz.
Faşist zihniyet ya.
Beyler, beyler, arkadaşlar, abiler, amcalar, dayılar, bak stres var, kalp var, tansiyon var. Ya biraz kendinize, biraz sakin. Dayı niye hakaretvari konuşuyorsun ya?
Fitnecisiniz be.
Ne fitnecisi ya?
Millete fitneyi sebep
Diyorsun ki konuşturma diyorsun. Sen mi
Dayı niye ya, yakışıyor mu
koyuyorsunuz burada.
konuşacaksın yalnız?
yani?
Fitnenin yayılmasına,
Ya ya yakışıyor mu ya?
Ya niye?
Ya
yayılmasına fırsat veriyorsunuz be.
Sen niye zoruna gidiyor ya?
yakışıyor mu ya? Abi bir dakika abi.
Bölücülük yapıyorsunuz.
Ne bölücülüğü yapıyoruz abi?
Fitneyi sebep oluyor.
Niye abi emekli emekli geçinemiyorsa bu bölücülük mü?
Fitneyi yayıyorsunuz burada. Hadi canım be. Emekli
Adam diyor ki şunu konuşturma diyor. Niye engellemiyor adamı?
Ben engelledim işte.
E, şunu konuş.
Olmaz dedim. Her bu mikrofona herkes konuşacak dedim.
Ne demek şunu konuşturma ya? Hayır, hayır konuşacak.
De, de, dedim mi?
Şunu konuşturma demek ne demek
Dedin.
İtiraz ettim mi?
yani? Ne demek yani?
İtiraz ettim ben. Herkes konuşacak abi bu mikrofona.
Ya her sen konuşuyorsan bu da konuşacak, o da konuşacak.
Allah Allah.
Arkadaşım ben konuşmasın bak.
Ya şunu konuşturma demek ne?
Ben kızdım.
Ya yobaz, yobazlara söz hakkı verilmesin abi.
Kızdım. Herkes konuşacak abi. Herkes fikrini söyleyecek.
Yoba,
Yobaz zihniyet.
Abi bak.
herkes konuşuyor. Sen de konuşabilirsin.
Abi.
Ben de konuşuyorum. Bu da konuşuyor.
Abi bir dakika.
Hepimiz konuşuyoruz.
Abi bir dakika. Bir dakika. Ramazan abi. Ya orucuz be abi.
Palavra kesiyor.
Abi biraz sakin. A abi.
Nereye gördün?
Abi. Abi.
Bir saniye.
Bir, bir, bitir, bir konuyu bitirelim abi. Konuyu bitirelim. Abi Ramazan. Oruçluyuz. Güneş, tansiyon. Birisi şimdi yığılacak burada. Sonra biz, biz mesuliyet altına geleceğiz. Yazık günah. Sakin sakin insanlar gelsin. Derdini söylesin ya.
Tamam abiciğim.
Abi derdi yoksa niye bu insanlar dertleniyor?
Keleşten, keleşten herkes anlatabiliyordu derdini.
O medenice, medenice.
Konuşuyor. Ya konuşuyorduk değil mi?
Abi medenice niye konuşamıyoruz abi?
Ne demek ya? Ay, konuşuyorduk. Şunu konuşturma.
He.
Ne demek ya şunu konuşturma? Kim bu ya?
Ona itiraz ediyor bak bir dakika.
Benim
Heh.
Ona itiraz ettin. Biraz önce geldi birisi burada. Kimliği belli değil. Bana sen burada bu işi yapamazsın. İyi, ona niye gidip ses etmedin?
O, o, ona da, ona da itiraz ettim.
Ona niye ses etmedin?
Ona, ona da itiraz ettim ben.
Bak ben sana mikrofon tuttum, seni konuşturuyorum.
Ben söyledim. Ona da, ona da söyledim ben.
Senin derdini konuşuyorum. Adam gelmiş belediyeden izin aldın mı diyor.
Ona da söyledim ben. Ona da söyledim. Yayın, sen de sen de yayın yapıyorsan, sen de yayın yapıyorsan hiçbir siyasi partiye o şey yaparak değil yani
Hangi sokak röportajı belediyeden izin almış?
lan partiyle ne ilgisi
ortaya.
Herkes
var?
Ya parti.
kraldan fazla kralcı.
Halktır, halk, halk kendi sorununu konuşur.
Tamam. Sorununu konuş.
Ben mesela şahsım olarak hakkımı Tayyip Erdoğan'a zehir zıkkım ediyorum. Emekli olarak.
Edebilirsin.
Ha.
Edebilirsin.
Bu benim en doğal hakkım.
Bu senin görüşün.
Ha.
Bu senin görüşün. Bir şey demiyorum.
Benim görüşüm tabii.
Bir şey demiyorum.
E tamam sen de söyle fikrini abi.
Ha, ben, ben
Sen de memnunsun.
Ben de emekli
memnunum ben.
E tamam.
olarak hakkımı Tayyip'e zehir zıkkım ediyorum.
Ben memnunum, bitti.
Abi ben abi ben memnun olanları da konuşturuyorum.
Allah yedirmesin. Ha.
Memnun olmayanları da konuşturuyorum. Kim neden rahatsız oluyor? Kim ne? Eğer sırf memnunları konuştursam dersiniz ki siz memnuncusunuz.
Ya herkes fikrini konuşacak.
Sırf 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 şikayet edenleri konuştursam dersin bana devlet düşmanı.
Memnuniyetsiniz de bak bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bak. Sokakta bir insan çıkıp da Tayyip Erdoğan'a laf söylüyor. Millet de şak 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 söylüyor. Ya arkadaş biraz insan olmak lazım ya. Biraz insan olmak lazım. Tayyip Erdoğan olmadan bu memleket olmadı.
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 Nasıl olmadı?
Olmadı tabii.
Tayyip olmadı. O nasıl olmadı?
Tayyip Erdoğan bu memleket için canını feda etti.
Ya
Etti.
Evet.
ya.
Evet.
Onun için emekliyi aç bıraktı.
Müdahale etme. Abi. Abi müdahale eder, etmez misin? Lütfen.
Emekli dediğin zaman bakın kardeşim, adam gelmiş altmış, yetmiş, seksen yaşında, bugüne kadar hiçbir iş yapmamış.
Bırak.
Ondan sonra da efendim emekli açlıktan ölüyor. Ya kardeşim ben kırk senede bu Üsküdar'dayım. Buraya geldiğim zaman senin gördüğün bu insanları ben her gün görüyorum. Bakıyorum ki orada parklarda otururlar, iş güç yapmazlar. Şu anda işim olmayan insan gelse bana dese ki işim yok dese ben iş vereyim. Ben iş vereyim.
Ne, ne iş vereceksin?
Tayyip Erdoğan. Her işi vereceğim.
Ne iş abi? Her iş olmaz abi.
Ne işi? Ne her iş olmaz?
Her iş olmaz abi.
Nasıl her iş olmaz? Sen niye gelsin bedenle çalışsın kardeşim?
Esrar eroin mi sattıracaksın abi? Abi ne iş
Ya
Ne ne yapıyorsun?
yaptıracaksın?
ben
Ne iş yaptıracaksın?
Bana bana iş ver.
ha
Ne yani
Bana
Ne işi?
yok sokak sokakta oturacaksın.
iş ben
Gelsin inşaatta çalışsın.
Aa,
Gelsin tamirhanede çalışsın. Gelsin şeyde fabrikada çalışsın. Çalışsın kardeşim.
ben boş
sen mi vereceksin bu işi?
Evet ben vereceğim.
kepçeler sallıyorsun, sallıyorsun sen.
Ver numaranı.
Ha, hiç kimseye iş de vermiyorsun, yalan.
İşte bir dakika. Şey,
İş arayanlar ver numaranı.
Ben emekliyim.
ya kardeşim ben seni muhatap olmuyorum.
Bir dakika abi, bir dakika ya.
Bak bu laflarla da konuşma.
Abi.
Hayır, hayır.
Abi.
Bu laflarla da konuşma.
Ama ben
A
Bu laf...
çalışamıyorum, ben ne yapacağım?
Ben, ben, ben senin için konuşmuyorum.
abi. Abi.
Ee,
Sen benimle muhatap olma.
Müsaade et.
çalışana da işmiş
Abi.
Muhatap olma. Şeyler
Abi.
vermiyorsun.
bahsetmeyin.
Ha.
Abi müsaade eder misin?
Tayyip
Ya
Yalan atıyor.
Erdoğan demek Bismillah çekmek lazımdır.
abi. Bismillah.
Evet Bismillah çekmek lazımdır.
Ha kutsal bir şey mi? Anlamadım.
Bakın
He?
Doğru.
ben kalkıp da ben
Evet doğrudur.
Nedir doğru olan?
kalkıp da başka bir insana laf söylemiyorum.
Bugün bak hep ağlıyoruz seksen. Bundan beş sene, dört sene öncesine kadar bedava yaşadı. Kimse ağzını açmadı. Şimdi az bir zorluk geldi, sıkıntı geldi, bas bas bağırıyor. Eğer adam yetmiş yaşına gelmiş bir şey yapmamışsa o dönemde şimdi ağlamaya hakkı yok. Evet.
Gençler ne yapacak abi?
Gençlere tamam işsizlik var. Ben artısını da söylüyorum.
Gençler üniversite okuyorlar. Bakın bana masa versinler.
Pardon.
Yani siz
Bir de
Bak,
memnunsunuz bu durumdan.
bir de şöyle
bak
Siz memnun
var bir durum var.
kardeşim memnun
musunuz?
Bir dakika
Abi
olmasam bile
şöyle bir durum var.
soruyorum.
şimdi şu anda ben burada memnun olmasam seni dövmem mi lazım?
Ya tamam.
Sana bir saygısı yapmam mı lazım?
Soruyorum abi. Abi soru soruyorum ya.
Hayır bir dakika sana saygısı yap.
Sorunun karşılığı cevap vermektir abi.
Bakın ben
Dövmek değildir abi.
Memnun olduğumuz taraf da var, olmadığımız
dövmek değildir.
He söyle işte abi, söyle.
taraf da var. Bir saniye, bir saniye.
Olan tarafı söyle, olmayan tarafı söyle abi.
Şimdi Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı bugün ağzını açan olmadık küfrediyor. Olmaz ya. Hiçbir devlet insanı devletinin büyüğüne hakaretli konuşmaz. Ağzını açtığımızı anasını, avradını, yaptığını bu kadar mı kötü insandı bu adam?
Terbiyesizlik, terbiyesizlik.
Bu, bu kadar kötü adam mıydı yani küfür?
İşte bak kim olursa olsun saygısı yapmayacaksın. Kimseye laf söylemeyeceksin.
Saygısızlık yapan mı olur?
Hayır oldu. Zehir zıkkım olsun. Ne zehir zıkkım?
Hakkımı helal etmiyorum dedi.
Bakın varsa çalıştı da çalıştı da almadı mı?
Etmiyor. Abi vatandaş, o vatandaş hakkının yendiğini düşünüyor abi.
Çalıştı da almadı mı? Çalıştı da almadı mı?
Abi tamam da hakkı almadım diyor işte.
Ya çalıştı da almadı mı?
Pardon.
Ya Arkadaşım.
Hakkımı
Pardon, daha düne kadar emekli yoktu. Bir sürü sosyal haklar tanıdı.
Nasıl nasıl yoktu abi?
Bir dakika ya.
Nasıl yoktu?
Ben de ya altmış senedir bu memleketteyim.
Nasıl emekli yoktu abi?
Emeklilik vardı, anlamadın yani şimdi. Sosyal imkanlar, çiftçi, köylü hep emekli oldu. Eskiden köye vardığı zaman, hayır bir dakika olmasın değil.
Olmasın mı?
Çalışsın kardeşim.
İmkanlarını, imkanlarını verdiği kadar oldu.
Ben elli yaşındayım. Ben elli senedir çalışıyorum. elli senedir çalışıyorum.
Ben de altmış üç yaşındayım bak çalışıyorum.
Bak çalışacaksın kardeşim.
Ben de çalışıyorum.
Çalışmadan yediğin ekmek helal değil.
E tamam. Yani emeklinin hakkının verildiğini mi düşünüyorsun söylüyorsun?
Ya kim? Ya, ya verildi verilmedi.
Onu soruyorum ben.
Bir dakika.
Abi verildi verilmedi değil. Ver, verildi mi verilmedi mi?
Verildi verilmedi. Ama saygısızlık yapmayacaksın.
Abi verildi mi verilmedi mi?
Emekli çalışsın.
Abi verildi mi verilmedi mi onu söyle.
O
Abi emeklinin hakkı verildi mi verilmedi mi?
nasıl? Kaç para alıyorsun?
Allah Allah.
on dört lira para alıyorsun. Emek
otuz lira kira mı?
çalışsa
Ben iş arımı aramıyorum.
ya kardeşim bak birbirine saygısızlık yapmayın.
Tayyip Erdoğan ne yapmış?
Ne?
Götürüyorlar, götürüyorlar. Bir bakanın yirmi tane hayır, özel hastanesi var.
Ne?
Bebek, bebek
Dayı dur. Mehmet dayı dur.
Sokakta
katili yapıyorlar.
Ya sen bana geçen hakaret etmedin mi burada?
Götürüyorlar. Adam diyor götürme basit iş.
Niye geliyorsun hala da benim röportajıma? Niye geliyorsun hala da?
Götürmek basit iş. Bakanın yirmi tane hastanesi var. Ee, e, adı bebek katilliği yapıyor. Artık halk öldü, halk öldü, halk öldü.
Sen geçen burada hakaretler, küfürler etmedin mi bana?
Siktir ol git, siktir ol git.
E niye geliyorsun hala da?
Karıştırıyorsun ortalığı.
Sen siktir olup gidiyorum da niye geliyorsun?
Siktir ol git, siktir ol git. Karıştırıyorsun. Siktir ol kalk, karıştırıyorsun.
Abla bir şey mi diyeceksin? Susar mısın? Abla buyur abla.
Siktir ol git, karıştırıyorsun.
AK Parti kötüleyen Marmara'ya gitsin, Marmara'ya.
Sen dayı karıştırıyor ortalığı.
AK Parti'yi gören, AK Parti'yi kötüleyen Marmara'ya gitsin, Marmara'ya. Marmara'ya görsün.
Abla sen söyle abla.
Marmara'ya gitsin, TOK'a gitsin.
Toga.
TOK fabrikasına gitsin.
Tok fabrikasına git.
Ben oradan geliyorum.
Evet.
Efendim sağ söyleyeyim, yaptığı bütün yollara, izlere onlara gitsin. Daha doğrusu gitsin verdi. Kuyruklar yok bir defa, kuyruklar.
Tok fabrikası zarar etti diyorlar abla bu sene.
Ya hayır hayır hayır.
Çok büyük bir zarar etti diyorlar.
Kaç yüz bin liralık araba şimdi satıldı.
He? Tamam da zarar etmiş fabrika.
Ben yanından geliyorum. Hayır hayır hayır.
böyle sokakta lafı duyuyorsunuz.
Zarar eder. Amerika'nın en zengin
Şu
Niye
adamı
zarar etti.
duyuyorsunuz abi?
Ya
bu sene yüz
Bak
nerede zarar etti?
sekiz milyar dolar iflas
haberlere bak.
Hayır kardeşim hayır.
etmiş. Amerika'nın en zengini bu
Abi zarar etmiş.
Hayır.
devlet ya.
Kardeşim zamanın zamanında zamanında bu ülke
Bugün kazanır, yarın kaybeder. İş hayatı böyledir.
Abi olan bir şeyi söylüyorum yani.
Karın karşılığı
Ben yanlış bir şey mi
zamanında ö,
zarardır.
söyledim yani?
İş
bakın yanlış şey söylüyorsun.
He?
yapıyorsan zarar da olur.
Zamanında bu ülke bu ülke dış ülkeye
Söylemeyelim mi yani?
İnanmayın.
mahkumdu.
Hayır.
İnanmayalım.
Şimdi
Neye,
Hayır.
liderdi.
neye inanacağız?
Kar ediyor, kar, kar.
Neye inanacağız?
Ha? Tok fabrikasına inanın, kar ediyor böyle, kar. Devamlı kar ediyor.
Orada bir delikanlı girsin, Tok fabrikası bu iki bin yirmi dörtte zarar etmiş mi etmemiş mi?
Hı. Ben yanından geliyorum ben.
Kaç bin araba üretmiş?
Tamam ustam, zarar eder.
Zararda mı kârda mı?
Bak, yatırımın karşılığı kardır, karın karşılığı zarardır.
Ben yanından geliyorum.
O işletme bugün zarar eder, yarın da,
E tamam. E bu sene zarar etmiş dedik işte abi.
Hayır.
Bu ileride kâr etmeyeceği anlamına gelmiyor ki.
ama ben de diyorum ki,
Ben öyle mi dedim?
Hadi be.
ya tamam yok sen öyle demedin başka.
Bu sene Tok.
Elinde delil yoksa kar etti, zarar etti bunu konuşamazsın.
Ama
İspat etmen lazım.
Tamam baktırıyoruz abi gençlere.
Sen zarar etti diyorsun, ben de kar etti diyorum.
Baksınlar
At çamuru leke kalsın.
Yani durum
Baksınlar abi.
Öyle yapma. Öyle yapma.
Çamur attık yani. Bizim bizim işimiz çamur atmak.
Bakın çamur attınız. Çamur attınız.
Bizim işimiz çamur atmak.
Ankara'yı, Ankara'yı, savunma sanayi görmüyorsunuz. Vallahi görmüyorsunuz. Dış ülkeye karşı görmüyorsunuz.
Abi Paramedya'nın verdiği habere göre on üç milyar yedi yüz elli milyon T L zararla kapattığını
Dış ülkeye karşı görmüyorsunuz.
Hakan susun,
gösteriyor. Geç,
Şimdi okuyor bir saniye.
Hakan
geçen yıl, geçen yıl,
Sus!
sus.
Canım sıkma, haber okuyoruz burada.
geçen yıl zararla kapattı.
Gel. Gel abi, haber okuyoruz.
tamam doğrudur.
Gel. Gel. Abi gel.
Doğru.
Ne, ne haber nerenin? Bir, bir saniye abi, bir saniye. Haber okur musun?
Paramedya nokta com'un
Bir dakika kardeşim. Haber okur musun?
bilançoya göre Turkcell, TOGG'un iki bin yirmi dört yılı faaliyetleri nedeniyle üç milyar yüz altmış iki milyon T L zarar yazmış. yüzde yirmi üç hisseye düşen bu zarar TOGG'un geçen yılı on üç milyar yedi yüz elli milyon T L zararla kapattığını gösteriyor.
Ne haber nerenin haberi?
Paramedya nokta com.
Paramedya nokta com oradan bakarsınız.
Tamam olabilir ustam, bak zarar edebilir.
Tamam. E bunu söyledik abi.
Ben başka bir
Bak ne diyorum?
Bunu bir doğruyu söylemek
şey
Amerika'nın dünyanın
yanlış mı?
ben başka bir şey söyleyeceğim.
en zengin adamı dün kaybettiği para maddi durumdan yüz sekiz pardon yüz kırk sekiz milyar dolar bir günde kaybetti.
Bitirsin abi, dur.
Bugün kaybeder, yarın bir milyar dolar kazanır.
E tamam, ben de onu dedim abi.
İş hayatı böyledir. Bir Türkiye'de olmuyor bu. Dünyanın her tarafında kar da eder, zarar da eder.
Ben başka bir şey söyleyeceğim.
Mesela mesela bu geçiş garantili köprüler, e, yolcu garantili efendim e, değil mi?
Evet. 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 Doğru.
Havalimanları, hasta garantili e, şehir
Evet. Evet.
Hastaneler.
Hastaneler.
hasta has, şehir hastaneleri.
Evet. Evet.
Bunlar da ciddi zarar ediyor ve milletin kesesinden ne diyorsunuz?
De. Evet. Şimdi sen iş hayatına atıldığın zaman hemen karı beklemezsin.
Hangi milletin kesesine gidiyor? Hangisini gidiyor?
Ora oturuncaya kadar, yerleşinceye kadar öyledir. Bugün Marmaray'ın, bir dakika, bir dakika biliyorum.
Senin cebinden ne kadar para ödendi oralara, o garantilere biliyor musun?
Marmaray yapıldığında, Marmaray yapıldığında ne kadar itiraz edildi.
Haberin var mı?
Onlara ne gerek var köprülere?
Kim itiraz etti ya?
Ya kimse Marmara'ya
M H P'li Bakan
Hayır, eden oldu ya.
itiraz etmez ya.
ya, ya anlaşmasını imzaladı.
Kim etmedi ya?
M H P'li Bakan anlaşmasını imzaladı oranın.
Daha önce de ya Cihat diyen bir adam bile köprü yapılıp satıldığı zaman ne
Ben başka bir şey söyleyeceğim.
Söyle abi.
dedi?
Abi bir saniye, bir de abi konuşsun. Bak konuştunuz.
Tamam bir konuşsun, tamam canım.
Bir de abimiz konuşsun. Bir de abi.
iki bin, iki bin yirmi dört senesinde haremden karşıya geçen deniz
Partiye laf
Abi bir de.
altındaki
Ya deminden beri sizi konuşturuyorum abi ya.
yani konuştunuz da doğru konuşun.
E, ya doğruyu sen mi konuşuyorsun abi?
Bak doğru konuşun. İnsanlara saygısızlık yapmasın. Evet ben konuşuyorum.
He, bu adam yanlış mı konuşuyor?
Kim yanlış konuşuyor?
Ne?
He?
Ya bir dakika.
Ya onun doğrusu o, senin doğrun o.
Siz diyorsunuz ki devlet itiraz etmiş.
tamam bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Devlet nerede etmiş? Nerede etmiş?
Müsaade eder misin?
Nerede etmiş?
Bir dakika.
Müsaade eder misin?
Sen de.
Dinleyelim.
Müsaade eder misin arkadaş konuşsun?
Bir de Müslümansınız yani ya.
Tamam.
Müslüman bir insan, Müs
Kim? Sen Tayyip'ten para yiyorsun.
Müslümanlık ne abi, Müslümanlık?
Müslüman bir insan gözüyle
Tayyip'ten para yiyorsun.
Abi
görmediği bir şey
Tayyip'ten
Müslümanlık ne abi?
inkar edemez.
para yiyorsun.
Gözünle göreceksin, gözünle göreceksin.
Tayyip'ten para yiyorsun. Yeter, yeter. Tayyip'ten para yiyorsun. Tayyip'ten yiyorsun. Bu adamları konuşturmuyorsun.
Bunlar ne yapıyor biliyor musun?
Yeter, Tayyip'ten para
Tayyip'i söylüyorlar ya.
Ben bir şey söyleyeyim.
yediyorsun.
Bir dakika.
Adamları konuşturmuyorsun.
Ama Tayyip'i söylüyorlar ya. Başka tarafa biz laf atalım diye konuşuyorlar.
Abi ben nereye düştüm ya? Nereye düştüm ben abi ya?
Ben bir şey
Sokakta kendini bilmez insanlarla konuşursan
Aç lan Müslüm Baba'dan bir aç. Müslüm Baba'dan bir şarkı aç. Nereye düştüm ben ya? Jilet verin lan bana. Jilet yeter be.
Götürenler eline düştün. Götürenler eline düştün. Götürüyorlar, götürüyorlar. Hiçbir şey kalmadı.
Bir şey söyle.
Ulan kafayı sıyırttırdınız bana ya.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Abicim ha bunu dinler misin sen?
Abi dinleyeceğim diye.
Dinle, sen büyüksün. Şimdi o adam kafayı yemiş. Ben sen oruçtur, Ramazan'dır.
Kim yemiş kafayı? Kim yemiş kafayı?
Bakla çakla.
Sen kafayı mı yedin? Kafayı mı yedin?
Aç susuz olduk kafayı yedik. Aç susuz olduk kafayı yedik.
Konuşma.
He kafayı yedik.
Çok daha şişer abicim. Sen bunu dinler misin?
Abi konuşturacağım abi de bak.
Dön abi.
Gel abi. Gel abi. Gel abi. Gel abi gel. Abi gel. Gel abi. Oh be. Ulan nefes aldık biraz ya. Abi söyle sen söyle.
Harem'den karşıya geçen deniz altındaki yolun geçen sene iki bin yirmi dört senesinde taahhüt edilen araba geçmesine rağmen üç trilyon lira garanti parası ödenmiş.
Evet. Evet. Geç, yani geçiş garantisi sağlandığı halde.
Sağlandığı halde üç trilyon lira garanti parası ödenmiş. Onu iktidara sorun. Niye ödendiğini iktidara sorun.
Evet. Cevap verecek var mı? Yani.
Haklı adama ne cevap verek? Ne diyek adama? Şimdi bayanların da sorusunu. Bak bunlar da diyecek.
Seni dinleyelim abi.
Bunlar da bir şey Ben bir şey bilmiyorum.
Gel seni dinleyelim abi. Sen gel. Sen bir şey bilmiyor musun?
Bak bunlara söyle.
He?
Yeni yetkililere söyle.
Abla, Çarşı pazar nasıl abla?
Vallahi hiç güzel değil.
Hiç güzel değil.
Vallahi güzel değil.
Yüksek mi fiyatlar?
Çok pahalı.
He?
Çok pahalı. Ne bileyim her şey zam geldi. on milyon beğenmedim bir parça. Burası yüz lira. Salata yüz lira.
Pırasa?
yüz lira.
yüz lira.
Tabii.
Nerede abla pırasa yüz lira?
yüz lira pırasa.
Nerede nerede?
Aa Cuma pazarında.
Pazarda mı?
He.
E ben de Cuma pazarından geliyorum. Göztepe'de otuz beş lira, nasıl oluyor bu?
Yok ya burada
Bak, bak şimdi gidip gidip bakabiliriz. otuz beş lira. Bak Göztepe. Bak Cuma günleri. Tamam.
Yalan niye söylüyorum? Gel gide bak.
Gel bakalım yalan.
Bak
Ha, beraber gidelim.
Şimdi abi bak. Bak, kaç yaşındasın?
Bak şimdi. altmış.
Atıyor, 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 atıyor. yüz lira olur mu pazar?
Tamam abi bir dakika.
Ya ben, ben
Atıyorsun, atıyorsun.
Abi Abi bir dakika gözünü sevdiğim bak gözünü sevdim.
Çarşamba Ama doğruyu
abla altmış yaşında abla. Şimdi bu kadın pırasa yüz lira derken yalan mı söylüyor?
Yalan mı söylüyor kardeşim, ben alamadım.
He?
otuz beş lira diyorum be.
Abi tamam.
Gel gösterelim gel.
Senin aynı pazarda mı?
Şuradan tak.
Aynı pazarda mı?
Abi nasıl oluyor peki? O da pazar, o da pazar.
Abi olabilir de işte bir, o bir tane örnek.
seksen lira, elli lira domates, salata yetmiş lira. Nasıl alacaklar?
Ne, ne anlamadım.
yetmiş lira salata.
Ye, tamam yet, salatalık yetmiş lira doğru. Ama ama pırasa yüz lira deme.
Domates yetmiş lira. Ispanak beğenmedin, ıspanak yetmiş lira. Olur mu öyle şey? Ya doğru
Ya cuma pazarı ama bak beyefendi ben cuma pazarından geliyorum. Göztepe'de.
Bu hangi C H P'nin oluyor?
Bu Z dayı.
Ne?
Z dayı.
O nasıl?
Zararlı bir kanal bu.
Ha ya kardeş ben buraya.
Bazı insanlara zarar veriyor bu kanal.
Hep bu sallıyor sallıyor.
Z zararlı dayı.
Beğenmedim pırasa bak yetmiş lira yüze çıktı. Geçen hafta yetmişe bak git bak pazarda aynı.
yetmişten aşağı yok. Yalan mı söyleyeyim?
Abi lütfen bak, eğer konuşacaksan gel burada konuşalım.
Yalan söylüyorum kardeşim, hep pahalı için salata ayın, domatesleri, biber ayın hepsi.
Çarşı pazar pahalı mı abla?
Pahalı.
Önemli olan bu. Bitti.
Pahalı kardeşim.
İstediğini alabiliyor musun pazarda?
Yok alamıyorum. Nereden alayım?
Alamıyoruz.
Alamıyorum ki, nereden alayım?
Bir şey daha diyeyim.
Mehmet amca!
Bir şey daha diyeyim.
Mehmet amca!
Bir şey daha diyeceğim.
Yeter ya!
Adam köprü yapmış, üzerinden geçemiyor kimse, pahalı. Köprüden geçemiyor. Tayyip'ten para almış konuşuyor. Köprü yapılmış kimse geçemiyor. Tayyip'ten para almış konuşuyor. Halk aç susuz, kötü durumda.
İstifa ediyorum.
Halk aç, kötü durumda, kötü durumdayız.
Kanalı sana devrediyorum.
Ke İmamoğlu gelecek, Güllü Gülistan olacak. O on beş milyon, on beş milyon göçmen gidecek, evler bollanacak. on beş milyon göçmen gidecek, eller, evler boşalacak, her şey ucuzlayacak, güllü gülistan olacak, emekliye hakkını alacak, asgari ücretli hakkını alacak, hakkını alacak.
Konuş, arkandayım, konuş.
Ya, yargıda adaletsizlik var, adalet yerini bulacak. İlk İmamoğlu'nun soyadı niçin İmamoğlu diye dava açıyorlar. İmamoğlu değil, Hocaoğlu'dur. O bir Hocaoğlu'dur. Soyadı İmamoğlu diye dava açıyorlar. E, bu İmamoğlu değil ama Hocaoğlu'dur, dürüsttür, namusludur, şereflidir, çalışkandır, gençtir, dinamiktir.
Bir saniye, bir saniye. İmamoğlu'ndan kaç para yedin sen?
Ben yemedim, Allah için konuşuyorum.
E, Tayyip Erdoğan'dan yedin, nerede iş yapıyor?
Allah için konuşuyorum.
He?
Tayyip Erdoğan yirmi sene, yirmi iki senedir mahvetti milleti.
Ya hoca al şunun elinden mikrofonu ya. Hoca al şunun elinden mikrofonu.
Milleti kuru soğana muhtaç etti.
Bitti.
Teşekkür ederim.
Bitti.
Kuru soğana muhtaç etti.
Tamam. Tamam.
Millet muhtaç oldu kuru soğana.
Tamam. Tamam.
Bilsem söylesem mi, söylemesem mi?
Tamam.
Tayyip Erdoğan da bunu diyordu. Milleti soğana muhtaç etti.
Tamam.
Kendisi dedi ki Cumhurbaşkanı başbakan olmadan evvel bir halk çay içemeyecek mi?
Ya tamam. Ulan tansiyon var, kalp var gibi.
Simit yiyemeyecek mi?
Öleceğim burada düşeceğim.
Şimdi halk simit çay içemiyor. Teşekkür ederim.
Kardeşim yalan, her şey zam geldi. Her şey zam.
Bitti.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Bitti tamam. Tamam bitti. Hadi güle güle.
Kardeşim her şeye zam.
Teşekkür ederim.
Bak alamıyorum, ben kendim kiracıyım.
Kameracı, göster.
Bir dakika, bir dakika.
Teşekkür ederim.
Eminönü'nden, Eminönü'nde Zeynep telefon açtı.
Zeynep telefon açtı. Zasparagas seni bekliyor.
Evet evet gideceğim.
Evet seni, seni bekliyor.
Hemen bekliyor, hemen bekliyor.
Lütfen. Lütfen.
Hemen oraya gideceğim.
Zasparagas. Ondan sonra da sokak kedisi.
O çok adaletli, adaletli, bağımlı yapıyor, bağımlı yapıyor.
Sokak kedisi. Sokak kedisi aradı. Sokak kedisi Kadıköy'de şu anda.
Sen AK Parti'ye dönüyorsun, C H P'ye dönüyorsun.
So bir dinle. Ya bir dinle.
Ee,
Ya bir dinle. Sokak kedisi Ebru da Kadıköy'deymiş.
tamam.
O oraya bekliyorlar.
O başka illerde, evet evet.
Sade vatandaş Mehmet Bakırköy'de. Bakırköy'de seni bekliyorlar lütfen.
He, sen millete alkış.
Lütfen. Uğurlayalım. Evet Mehmet amcayı uğurlayalım.
Tamam.
Hadi güle güle.
Alkışlayın, alkışlayın.
Tamam.
Sen halkı birbirine çarptırıyorsun.
Tamam.
Dayakta yedin, ıslah olmadın. Dayakta yedin, ıslah olmadın. Milleti birbirine şey diyorsun. İşine gelen adamı konuşturuyorsun. Gelmeyeni konuşturmuyorsun.
Sıraya geçin gençler, elini öpün.
Evet.
Sıraya geçin.
Teşekkür ederim. El öptürmem ama.
Ama ama susturun. Sıra orada sıraya orada sıraya al sıraya sıraya.
Halkı birbirine vurduruyorsun. Halkı birbirine vurduruyorsun.
Yeter. Ya yeter.
İmamoğlu'yum. Sonuna kadar İmamoğlu'yum.
Her şeye zam geldi.
Hocaoğlu'yum.
Her
Kazanacak. Cumhurbaşkanı olacak. Senin gibilerin de had, haddini bildirecek. Dayağına da kalmayacaksın.
Biraz önce İmamoğlu'nun adamları geldi. Bu meydanda röportaj yapamazsın dedi. Bana. Ne diyorsun?
Tamam işte sen, sen, sen e, dönüyorsun AK Parti'ye, dönüyorsun C H P'ye.
İma, İmamoğlu, İmamoğlu, İmamoğlu fakirlerin düşmanı mı?
Dönec adamsın. Dönec adamsın.
İmamoğlu fakirlerin düşmanı mı?
Sen döner, kimden para alıyorsun ona dönüyorsun.
Ben fakir, fakirlerin, fakirlerin hakkını savunuyorum burada.
Sen kimden para alıyorsan onu konuşuyorsun. Beni defalarca konuşturuyorsun ama halk beni destek, destekledi. Bak kameraman çevir, hepsi beni destekliyor. Hepsi beni destekliyor. Hepsi beni destekliyor. Seni dövdüler, ıslah olmadın.
Gelecek, gelecek Cumhurbaşkanlığı seçiminde gençler, gelecek Cumhurbaşkanlığı seçiminde Cumhurbaşkanı adayımız, Cumhurbaşkanı, ya Cumhurbaşkanı adayımız.
Herkes beni destek. Sana diyorlar ki çarptırıyor, çarptırıyor. Millete çarptırıyor. Halkı birbirine çarptırıyor. Evet.
İlk oyum ona, ilk oyum ona, ilk oyum ona.
Zeda'yı protesto, Zeda'yı protesto, Zeda'yı protesto edin. Her protesto değil hanımefendi, Zeda'yı protesto edin.
Ya hadi Zeynep, Zeynep bekliyor.
Tamam ki ben giderim giderim.
Eminönü'nde. Ama bitirecekmiş röportajı.
Onlar beni takdirinden konuşuyor.
Ya röportajı bitir.
Tabii takdirinden konuşuyor. Tamam yeter.
Of. Of of. Of.
Uğurlar olsun, uğurlar hadi abi.
Bir zaman benim de sevenim vardı. Bir an görmeseydim isyan ederdim.
Sen niye türkücü alıyorsun abi? Ne işin var burada?
Bir zaman benim de sevenim vardı. Bir an görmeseydim isyan ederdim. Ya deller aldı sevdiğimi, ya deller. Ferdi Tayfur. Değil mi?
Heh, abla şimdi söyle.
Bak şimdi var ya, her şeye zam.
Her şeye zam.
Domates zam, salataya zam, bibere zam, bir bira alamıyoruz. Bak
E tamam da emekli bayram ikramiyesine de zam yapıldı bin lira.
Ne bin lira, bin lira bir pazara çıkın, pazara çıkın.
Yetmez mi? Yetmez mi?
Yok ya ne ki? Kiralara zam, ona zam, buna zam. Millet ne yapacak? Ne olacak millet sonu, ne olacak millet sonu?
Ne olacak?
Hiçbir şey olmayacak. Şey batacak Türkiye. Doğru değil mi şimdi?
O on altı milyon emekli var, seçmesinler efendim, seçiyorlar.
Vallahi ne ben, benim ayrımı yapmışlar on dört bile, on beş bile değil. Kardeşim her şeye zam. Salataya zam, domatese zam, hiçbir şey alamam. Pazara git bak bin lira al, iki tane poşet doldur.
Sen pırasa yüz lira derken yalan söylemişsin abla.
yüz lira. Ya yalan, o ne adam yalan söylüyor, yalan söylüyor.
Öyle diyor abi.
Siz gel gel şu pazarın aynı. Bu adam delirdi.
Oo, bu. Dayı gel, dayı, dayı gel.
Orospu çocuğu.
Dayı ne yapıyorsun ya?
Orospu çocuğu.
Ya ne yapıyorsun Ramazan günü ya?
Kaç lan. Gel lan buraya orospu çocuğu gel.
Ramazan günü.
Amına koydum çocuğu.
Ne yapıyorsun abi sen ya?
Orospu çocuğuna bak ya.
Ayıptır ya, yaşlı başlı insanlarsınız. Gençler size örnek. Ya gençler size örnek alacak ya.
Nerede öyle?
Dinlememek.